Günaydın hayat, ben uyandım. Hava mis gibi, kahve oldu doldu. Yatağımı toplayarak güne başlıyor. Bu da her sabah olduğu gibi elimizi yüzümüzü yıkıyor. Şimdi sıra geldi hazırlamaya. Kafemizin rengi turuncu bana çok yakışıyor. Canım geldim. İşe giderken bakım önemli. Günaydın anneciğim. Oo, kahvaltı hazır. İyi ki varsın anneciğim. Bu arada kahvaltı günün en önemli yemeği, mutlaka kahvaltı yaparım. Haydi bakın işimize gidelim.
Hayat sevince güzel, sevince tatlı
Bu arada benimle beraber dokuz tane Down sendromu arkadaşlarım çalışıyor. Onlar da zaman çok güzel geçiyor. Çünkü işimizde arkadaşlarımı, hocalarımı çok seviyorum. Zaten geldik hayır. Ve canım arkadaşlarım. Size de günaydın.
Sevince kalbimizde
Haydi şimdi işimize.
kötülükler kaybolur,
Bize imkan verildiği sürece her şeyi paylaşırız.
Kaybolur, karanlık
Yeter ki bize güvenilir. Tıpkı sizin gibiyiz.
Sevgi ömrün neşesi.
Sizi çok seviyoruz. Mutlu kapıya. Kere sararım.
Dünyada
Sizi çok seviyorum.
insan sevgisi.